bin dokuz yüz on dokuz yılı Mayıs'ın on dokuzuncu günü yeni Türkiye'nin temelinin atılması için Büyük Atatürk'ün cesur bir hamleyle Samsun'a çıkışındaki mana, aradan kırk yedi yıl geçtiği halde aynı kudret ve kuvvetini muhafaza etmektedir. Her yıl olduğu gibi bu yılda vatanın her köşesinde on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı büyük sevinçle kutlandı. Başkent yine müstesna bir gün yaşadı. Bulvarlar, büyük binalar ve evler bayrağımız ve Aziz Atanın büyük resimleriyle süslenmişti. Bize Cumhuriyeti emanet eden Atatürk'ün manevi huzurunda saygı duruşunda bulunmak üzere başta Devlet Başkanı Sayın Cevdet Sunay, Senato ve Meclis Başkanları, Başbakan Demirel, Anayasa Mahkemesi Başkanı, Genelkurmay Başkanı, bakanlar, senatör ve milletvekilleri, askeri ve mülki erkan, siyasi parti başkanları anıt kabre gelmişlerdi. Cumhurbaşkanı Sayın Sunay Aziz Atan'ın kabrine kırmızı beyaz karanfillerden yapılmış çelengi koymuşlardır. On binlerce Ankaralı'nın takip ettiği Gençlik ve Spor Bayramı, ruhlarında daha ileri bir Türkiye'yi arzulayan ve kendilerini bu davaya adamış olan Ankara'nın çeşitli okullarına mensup öğrencilerin ellerinde bayrak ve flamalar olduğu halde geçit resmiyle başlamıştır. Atılan her adımda bütün manasıyla asil bir ırkın çocuklarına mahsus intizam ve gurur kendini göstermektedir. Yarın vatan savunmasında fikri çalışmalarının yanında bedeni kuvvetlerinin de en büyük kıymetimiz olduğu gerçeği karşısında gençlerimizin mevcudiyetiyle övünüyoruz. on dokuz Mayıs Stadyumuna Cumhurbaşkanı Sayın Cevdet Sunay, devlet ve hükümet ileri gelenleri, yabancı elçilikler mensupları şeref tribününde yerlerini almışlar, kız ve erkek öğrencilerimizin hareketlerini ilgi ve takdirle karşılamışlardır. Aziz atam, yarın vatan hizmetinde büyük sorumluluklar yüklenecek olan kıymetli emanetinin bekçileri, Türk gençliği, senin çizdiğin yoldan sarsılmayan azim ve imanla yürümektedirler. Emanetin, sana bağlı ve inanmış asil Türk gençliğinin şuuruna perçinlenmiştir. Her geçen yıl emanetinin kutsiyetini daha iyi anlıyor, gelecek on dokuz Mayıs'ları hasret ve kıvançla kutlamaya hazırlanıyoruz. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Samsun'dan üzerinde gençlikten Atatürk sevgisiyle Cumhurbaşkanlığı ibaresi yazılı bayrak ve Kıbrıs'tan getirilen toprak Devlet Başkanımız Sayın Cevdet Sunay'a takdim edilmiştir. Milli Eğitim Bakanı Orhan Dengiz'in konuşmasıyla başlayan gösteriler, Ankara'nın muhtelif okullarına mensup kız ve erkek öğrencilerin kendilerine ayrılmış muayyen süreler içinde gösterdikleri modern beden eğitiminin güzel hareketleri spor bayramını daha çok renklendirmiş, stadyumu dolduran Ankaralıların coşkun sevgi tezahüratına vesile olmuştur. Baharın bu pırıl pırıl on dokuz Mayıs'ında güzel bir havada gençlerimiz disiplinli çalışmalarının çok zengin programını Ankaralılara sunarak büyük takdir kazandılar. Kız ve erkek öğrencilerimizin aletli ve aletsiz jimnastik hareketleri büyük ilgiyle izlenmiş, hayranlık uyandırmıştır.
Büyük Atatürk, her geçen yıl seni daha içten anıyor ve sana daha layık olmaya çalışıyoruz.
Modern eğitim gören Türk polisi, Gençlik ve Spor Bayramı'na katılarak çeşitli gösterileriyle haklı bir başarı kazandı. Tarifi kıyafetleriyle eski Türk polisini görünce bugünkü Türk polisindeki tekamül her şekliyle kendini gösteriyordu. Ankara motorlu polisi, motorlu araçlarla yaptıkları çeşitli hareketleriyle teknik çalışmalarının zirvesinde olduklarını gösterdiler. Hele judocular, bravo, güçlü ve zor oyundur doğrusu. Aziz atam, büyük ve kıymetli emanetin işte böylesine sağlam kafa, sağlam bir bünye taşıyan dinamik Türk gençliğinin bekçiliğinde devam etmektedir.